Son el zaten, ondan sonra bakarız. Sonra da siktir olur gideriz.
Hadi bir los yapak o zaman ya. Bir çill lootlanırım. Atarım gelirse vururuz.
Haydi bakalım. Yok ya, karşılamaya daha bir buçuk saat falan var ya. Gerek yok. Onu ayrı izleriz.
yirmi birde değil miydi?
He?
yirmi birde değil mi ya? Gelme.
Ben dokuz buçuk diye biliyorum.
Kanka line'ımı alırım.
Eve düşüyorum.
Var mı yine?
Düş kanka. Bak bize gelen yok ama sağımıza gelen var. Uzak, uzak, yakın değil.
Yok.
Buna düştüm.
Bastı lan. Grafik ayarlarını bozmuşlar bu oyunda ya. Ciddi söylüyorum, F P S'im çok kötü benim.
Benim üç yüz on sekiz falan.
iki yüz, iki yüz F P S alıyorum. Kanka ben iki yüz F P S alıyorum şu an ya.
Acaba önceden kaç alıyordum bilmiyorum ki. Eskiden çok F P S alamayınca bakıyordum da şimdi kasmıyor ya. İnsan dikkat etmiyor.
Çift bilgisayar mısın sen?
Aha.
Ya benimkini yaparız.
Oo, U M P ver. Ver. U M P oynayacağım amına koyayım.
Sen çift P C mi yapıyorsun yayınları?
Yok tek.
Sen Ogi sen çift P C mi yapıyorsun, tek mi yapıyorsun?
Tek.
Çift dedi ya.
Aa, aa.
Tek dedim tek.
Niye?
Ne bak.
Bir an çift duydum amına koyayım dedim.
Oğlum çift mi yapıyorsun dedi.
Yok yok.
Çift dedi.
Evet dedin.
Evet dedi.
Yanlış duymuşum o zaman.
<laughs> Pardon. <laughs> Şey ben yalnızlar. <laughs>
Yo yo yo, yanlış duymuşumdur. Olabilir.
Benim yanımdaki Ebo muydu? Ebo ya pardon.
My bad brother.
Yanaklı kaldım. Hmm, Dragunov var burada isteyen varsa. A R uzatılmış var.
Orada güzel yermiş ya öyle.
Ha. Başka da bir sikim yok herhalde. Hı. <clears throat> Adam uzakta var değil mi?
Dragunov var.
Ya sorar mısın anlamadım.
Adam uzaktaydı değil mi?
Evet evet.
Tamam, rahat dolanıyorum uzun.
Ben şu.
İyicene.
Bana koyayım. Her şeyi bulduk. Çanta bulamadık ya. Bu yeni eklenen şey şu mu lan?
İşaretimde seviye üç yelek var.
Oo. Hasar yiyor muyum ben bununla? Yo, smoke bombasıymış.
Yok onda yemiyorsun.
Ebo gel sana şey atayım. A R uzatılmış var. Şikbet var, üç X var. Geldim.
Yo yo var bende.
Sağındayım. Hepsi var mı?
Ne oluyor lan? Bir paket loss yedim.
Neye ihtiyacın var ki bu?
Paket loss yedim az önce.
Şuraya bırakıyorum ya. Bura orta yer.
Normal normal.
Şöyle birini işaretleyeyim, üst üste koydum. Sarı mark. Şey sarı diyorum.
Normal okey.
Mavi mark.
Benim işaretimde seviye üç yelek var.
Ben de yelek üç ya.
Tamam.
Benim üç değil iki alırım ben.
Tamam sen al. Bakayım. Ben de yakınmışım. Ben alayım hatta ya.
Tamam sen al sen al.
Aleykümselam canım, hoş geldin.
Benim loot'um tamam.
Şanzi'den mükemmel bir bomba. Ne oynuyor Ersin?
Kanka sikindirik sikindirik şeyler denemiyorum artık. M dört.
M dördümü çeker rahatıma bakarım mı diyorsun?
Aynen öyle kanka. Anasını sikerim şeyin dubasının da şimdi.
O zaman ben de aldım abi.
Arabayı çekersin oradan hepsini.
Ne?
Araba var şurada çekersin diyorum. Ben koşuyorum diğer arabaya.
Okey.
Konuşuyor.
Buradan bir...
Şurası dolu. Line'ım ikisi dolu da.
Cansın'dan bir paket sigara içtim. Bizim konulara bağlama seviyesi. Biraz bir beş elli altı görürsem alayım şuradan. Tamam buldum. A R ucu lazım sadece şu an bana. Anladım.
Ben de şu eve bakıyorum geliyorum nasıl gel.
Şey D M R ucu, A R ucu ikisi de olur.
Ben de onu arıyorum.
Tamam. Safe iyiyiz. Safe'de.
Orada üç yelek var. Almak isteyen gelsin alsın yoksa.
Nesto sen al ya.
Tamam dayı.
Bir sende yok. O, o, ay gibi soğuk ve güneş gibi hot. Ağzıma takıldı şarkı ya.
He, sen TikTok'tan öyle şeyler mi izliyorsun ha?
Nasıl şeyler?
Hı? O şarkıyla yapılan TikTok videolarını mı izliyorsun sen?
Motive... Ya.
Ha? Doğruyu söyle.
Salak mısın oğlum? Motive'nin şarkısı ya.
Doğruyu söyle.
Sen izlemişsin. Demek ki bilip sırıtıyorsun. Gerizekalı. Ne var onda?
<laughs>
Link gelir mi Ersin?
Bir şey yok. Ben hazırım. Arabayı getirdim.
Link gelir mi link?
Link gelmez.
Okey. Hadi gidelim.
Link gelmez, ben öyle şeyler izlemiyorum.
Tamam.
Hmm.
Hmm. Ebo gel Ebo. Ha, araba varmış orada.
Ebom gel.
Oh.
Kanka beni chat gözünü seveyim. Köprü göğe random şeyler yapmayın. Adam bir gün yayın açar sorarsınız kanka.
Ay, kimmiş Ebo? Ananı sikeyim.
İyiyim Baroncum, sen nasılsın?
La buran.
Arabanız taklattıysa dönebilirim.
Ya atmadı.
Tamam. Markım, e, line'ım dolu diye düşünüyorum. Şurası. Şurası var ya. Bir tepeden bakalım mı buraya?
Bakalım. Of, fotoğrafını çekiyorum Ersin. Oy.
Ne yapacaksın, yumruk mu atacaksın?
Oy <laughs> yok yumruk atmayacağım.
Ha? Tamam.
Chat alın buradan S S. Şeyi atsana Ersin bunu Facebook'a.
Yanımdaki for.
Agalarla ben, yanımdaki for ebonivon. Yo ya bura boş boş.
Boş duruyorlar. Aga arabalar bırakıp gitmeyin. Bir kişi arabayı alsın.
Şu şeyin ortasında duran bir adam çıksın da şöyle pompalıyla ağzıma soksun ya.
Ağaca kurtarma geliyor, bir bakın biz geliyoruz. Ona da bakar onlara da.
Yo lootlanmamış bura.
Bakayım.
Mavi alan falan filan var. Ağrı kesiciler var. Bakıyorum acil kurtarmaya. Drop attı mı lan bu?
Yapmamış.
Hmm. A R uzatılmış olmayan var mı?
D K S var burada.
Uzatılmış hızlı çekim.
Benim bir şeye ihtiyacım yok.
Tamam güzel.
Drop bize atmış beyler.
Evet. Bayağı ağzımıza atmış hatta. Bu ne amına koyayım? <clears throat> Ay geldi. Geldi. Linux geldi.
Kılıf yok mu ya?
Oğlum bayağı ağzımıza atmasını nasıl başardık lan?
İyi
İyi güzel.
Adına da.
oldu.
Orada da üç şey var.
Harbi iyi oldu.
üç seviye yelek var. Herkes full mü yine de sorayım.
İyi. Full full.
Bir tane de tamir olsaydı güzel olurdu ya.
Var mı?
Şu tepemizde hangar tarafına bir tane adam yedik takım da.
Tepe.
Bir kapatsın da bakalım ya durumu.
Bir saniye var zaten.
Adamlar west yönüne mi atladı? Okey. Chat'te tryhard amına koyayım. Harbi tryhard şeye bak, info veriyor.
Hadi gidelim. Gelin gidelim. Let's go.
Gidelim.
Oğlum benim araba koyduğum yerde yok.
Gel burada burada ya. Ben çektim buraya. Buraya çektim. Buraya çektim.
Yeşile mi gidiyoruz?
Ebo. Evet evet kanka. Yeşilin tepesinde dur şuraya bir info al gir. Geliyoruz biz de.
Hı.
Var şeyde var. Şurada var.
Kilise dolu. Önümüze bakman lazım senin. Uzağa değil de.
Kilisenin direkt önü attı alan, bitirebiliriz bunları bak. Önündeler şurada. Bak tam işaretliyorum.
Geldik. Gel beyler gel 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 gel.
Bitirirsiniz. Bak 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 bak.
Gördüm. Sıkabilirim. Sık.
Tamam.
Nak. Çek. Sık sık sıkmaya bırakma.
Tamam, diğeri de düştü.
Nakla da sık. Yerde düşen adama da sık.
Basalım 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 basalım.
Gel basalım bak.
Öldü o takım.
Kili geldi bir tanesini. Kanka gidersek arada kalacağız ama haberiniz olsun. Solda da adam var.
Tamam o zaman siktir et, siktir et. Tamam. Bu, burayı aldım, burayı aldım.
Gitmiyorum, buraya duruyorum. Kilimiz geldi. İn kanka, ben bu arabayı... Allah. Aha, inşallah lan bizi atar ya.
Ya benim kilimi çaldılar. Çalmamışlar lan güya. Benim benim düşürdüğüm yok yok.
Asist gelsin olsun.
O da gelmedi. Benim düşürdüğüm hala orada.
Bunu rezildiler büyük ihtimalle.
Sarı işaretim dolu.
Bunlar fight atıyorlar. Adı hala orada adam var.
dört x'im var hala, çok göremiyorum.
Ben de ben de.
Şurada koşuyor. Şuraya geçti. İçeri girdi burada.
Araba kanka.
Kırmızı markta.
Araba geliyor. Yolda şu an.
Arabayı tarayabilirler. Biz de devam ettirebiliriz. Yok taramadılar. O kafa attı çok iyi.
Kırmızı markta adam.
Oha.
Kanka çok iyi kafa attı lan.
Hadi yedi biri.
Göremiyorum. Amına koyayım, açım çok kötü.
Ulan ya. Kırmızı dolu değil mi? Kanka istiyorsan adam çatıda bak. Mavi. Şey yeşil.
Gördüm.
Göremiyorum ki.
Yürüyerek oynayabiliriz orayı istiyorsanız. Sağdan sağdan.
Çıktı. Lan o ne? Amına koyayım. Oğlum hani balık drop'u çok azdı bu silahın.
Yan evi de dolu ya. Oraya gitmek intihar ya. Gitmeyin gitmeyin.
Tamam okey o zaman gitmeyelim.
Bura bize bakıyor, sabit durmayın.
Yan evi de dolu çünkü.
Sarı bize bakıyor, sabit durmayın.
Kanka ben arabayı hiç ettim ya. Araba bir şey olmadı ya.
Vurdum bir tane. Bir can bir can bir can bir can bir can. Linux'le vurdum.
Neredekine vurdun?
Şu. Lan şuna bir mermi lan. Lan amına koyayım.
Aa, body yedi.
Bir, bir daha yedi de düşmedi.
Oh, duman geldi.
Dört mermim kaldı lan.
Şu arabayı bir daha deneyeceğim. Çıkarabilirim inşallah. Arkamız bizim gibi gelebilir bu arada. Oraya bir bakalım arada.
Hı. sekiz x olsa gerçekten amına koyacağım da. Buralarda yok değil mi ya?
Top yok. Baktım. Yeyle bir tane arabamız var. elli avuçta bunları el bebek bir bebek bunu saklamamız lazım.
Ya anasının amından bana sıkma, yumruğu vururum şimdi sana. Oğlum bu kadar açıkta dolanıp nasıl ölmüyor olabilir? Var ya sıfatımızı sikerlerdi ya şu kadar açıkta dolansak.
Oo, oraya bir şey bir, bir takım daha geldi.
Famas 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 geldi. Gelen geçen de oraya kapatıyor, anlamadım ki.
Evet. Adam hala bir şey yeşilde.
Bana bir denedi.
Bana şura denedi kanka. Yeşil.
Arka deniyor.
Markam yeşil deniyor.
Ha, okey. Utanman da yok ha.
Harbiden utanması da yok. Deniyor işte boş boş. Bak şu evden sıkıyor kanka.
sekiz yüz metre şey deniyor amına koydum.
Markamdan deniyor ya kanka.
Şurada. Dene dene amını siktiğim dene.
E, bu çıtır yedi altmış iki mi arıyorsun sen de?
Sıfatını siktiğim.
Evet. Bende de yok.
Ben de çıtır arıyorum.
Dirty.
Abi safe kapansın artık da.
Burada var. Çok var burada. Gelin. doksandan fazla gel.
Ben bir otuzlu alsam yeter bana.
Nice.
Drop silahı on mermili direkt altı x olarak geliyor. Yere at, geri al. Nasıl yani?
Ne? Adam burada kanka.
Hadi bize atsın ya. Ay amına koyayım. Şurada.
Evet şurası boştu. Şurası boştu.
Nere?
Yeşil boştu. Yeşil yeşil yeşil.
Lan yakın! Garajda adam.
Garajda gelmişler dedim arkaya gelebilir diye.
Dibim. Dibim. Flash attı.
Orospu çocuğu.
Nice.
Giriyorum, içeri gireyim, bekle.
İçeri gir, içeri gir. Hayır, flash arkamı döndüm Valorant'tan alışkanlık. Tam dur dur da dur dur da.
İyisin, fark ettim.
Dur aşkım.
Dağdan vurmasın.
Artık dur dur dur.
Hayır.
<clears throat> Nasıl oturmuş ya?
Şey mi istiyorsun?
Allah bilir nereden beri shift de geldi var ya.
Hayır, önünde bekledim adam atmasın diye şat.
Ha, teşekkür ederim.
Deniyor uzak. Beyler on saniye hadi.
Hadi gidelim gelin.
Koşuyoruz mu?
Yok ya arabaya biniyoruz, ne koşması? Gel.
Şu adamın lootunda ne var?
Adam lootu güzel. Hemen sağda bakmak istersen.
Tamam aldım.
Ben de bu seçeyim.
X'li bir şeyler var mı?
Go.
X'li bir şey yok ama ben sana atacağım.
Bakayım var mı? Yok kanka, hiçbir sik yok.
Yok yok gel gel.
Tamam gel. Gidelim gel gidelim.
Gel ben atarım. At dört x'ine. Arabaya.
Attım.
Al- Alacağım ben kanka sana.
Şurası dolu. Burası dolu beyler. üç. üç bura.
Yeşile gidiyoruz. Oraya gitmeyeceğiz. Yeşile gidiyoruz. Yeşilde ne olur ne olmaz diye dolu olabilir. Dikkatli gidelim yine de. Tamam. Çok iyi. Bizim tepemiz dolu. Sağ tarafımız. Tamam mı? Onu vurursak gerisi gelir. Tepemiz oynayacak. Yeşil oynayacak. Ona göre. Hatta oynamış da olabilir. Bazen şuraya inebiliyorlar.
Bak şurada adamlar bak, açıkta bak. Açıkta kırmızı markıma bak. Bitiririz abi bunları.
Gördüm. Ha, sık şuna.
Ben göremiyorum. Yan eve geçeceğim.
Bir tane hit atamadık ya. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Çektim.
Tamam.
Ona bu. Orada bir tane daha nak var.
Yolda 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 Ersin.
O git.
iki yüz seksen beş yol. Sakın önüme geçme. Şu drop'un yanındaydı.
Okey, ben ev değiştiriyorum. Blok atmamak için.
Çok yakındı bu arada.
Almış drop'u inmiş.
Araba gidiyor.
Kanka şurası boş gibi ya. Araba sürer misiniz?
Nereye?
Burası yeşil.
Ya siktir hadi oradan amına koyayım.
Hani yeşil geliyor mu arabaya?
Gel. Ebo gel.
Baya biri sıkıyor.
Ebo gel gel.
Geliyorum.
Direkt kapatın kanka.
Çok tersimde kalmışsınız. Yani.
Sal beni direkt kapat. At at sen sür. Adam arkında yeşilde, ağacın arkasında. Nak çekemedim ya. Nak oldu yine biri ya.
Sen neyim Ebo? Çıkıyorum. Tamam.
Burada var mıydı adam?
Yok boş kanka.
Bilmiyoruz ki.
Kanka yeşile bakabiliyor musunuz? Bak adamlar atlayacaklar aşağı.
Bakıyorum. Oh! Buna sekiz x takılmıyor mu? Ananı sikeyim.
Adam nak oldu. Turuncuda hala iki kişi var en az. Haberiniz olsun. Turuncuyu unutmayın. Bizim sonraki oyunumuz turuncu. sekiz x buldum burada ya. Adam çatıda yeşil, bakar mısınız? Çabuk.
Bakıyorum.
Yeşil. Bana söyleseydin keşke, ben bekledim.
S K S'nin boş hali var ya, yarrak gibi mermi gitmiyor mu? Şurada şurada. Dışarıda. Bak yeşil. Yok abi bunu değiş, bu ne amına koyayım, ne yarram bir silah.
Bunlar çok ayrı ya.
Silah var mı? Karmar bir şey. M on altı daha iyi yemin ederim.
Ne oldu? Yatarsın öyle aşağı. Aptal seni.
Nereden sıkıyorsun acaba bana?
Şurada.
Buradan sıkıyor da.
Drop'un arkasında.
Kanka altta kar var.
Drop'un tam arkası iki yüz on.
Altta kar doksan sekiz var.
Ebo o kadar açığa çıkma, görüyor bizi.
Oo, win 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 win.
Nak oldu. Yeşil nak aldı.
Drop'un arkasında. Hala şunun arkasında.
Evet, siz bana niye pik atıyorsunuz ki?
Eğim yanıyor. Eğim yanıyor değil oğlum. sekiz x M on altı oynuyorum. Ne bekliyorsun ki?
Yeşil düştü.
Heh, yallah sana. Çok iyisin.
Şurada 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 bak. İşaretledim mavi mark.
Azarladım. Adam bak yeşilde.
Gördüm.
O drop'un arkasındaki düştü mü? Ha, smoklamış.
İki shot yedi.
Çok iyi. Şu drop'un oradaki yaşıyor hala.
Piklemez onu.
Evet, smoke atmış.
Piklemiyor mu?
O muhtemelen oradan evin oraya girdi.
Evin kankası zaten o ya. Kanka şuraya geçsek var ya, bir kişi orada oynayabilse on numara olur da.
Nereye?
Sağ işe yeşil.
E mi var orada?
Kulübe var ya.
Tamam sal beni.
Ama düşme, tamam mı?
Yukarıya çatıya çıkıyor. Çatıya çıkıyor. Sarı çatı.
<clears throat>
Burada var kanka iki kişi.
Sarı çatı var. Sarı çatı var. Tam işaretimde.
Tamam.
Ben görmüyorum.
Kanka sarıya pik atalım. Sarıyı düşürelim. Sen kal. Sen kal. Sarıya crossus aşağı atlayacak. Arkadan aşağı atlayacak bak. dört versus dört oynayacağız bu oyunu. Bir tane yılan var. Yılanı vurdular. dört versus dört şu an.
Abi benim açım çok kötü ya.
Yani sen sonraki circle'da iş yapacaksın. Şimdi değil.
Üf ya.
Ben alacağım. Sen alabilir misin?
Çatıda hala.
Yeşil şeyde <clears throat> yeşil markta pik atıyordu.
Oo bana denedi.
Nereden denedi?
Ee, tepeden.
En sağda. En sağ tepe kanka. Mark atacağım.
üç yüz kırk beş falan.
Yat evet. Şurada bak. Bir yeşil.
Okey.
O bizim bir şeye geçmemiz lazım. Oyun kötü olacak.
Sağdan nak alsak var ya pushlayacağız da.
Aynen. Adam tam arkında kanka.
Sarıdaki lavuk atladı. Sarıdaki lavuk atladı.
Bana bakıyor hala. Ananı götünden siktim. Oo, mavi alan attı bana.
Piklemiyor.
Kanka sizin bir hamle yapmanız lazım inceden.
Yani adamların ikisi de bende cross yani. Ben ne kadar hamle yapabilirim?
Smoke at kanka önüne doğru. Ben açacağım oyunu.
Çok güzel
Biri düştü.
Neren aç? Çok iyisi.
Ersin.
Bir tane daha düştü. Ananızı sikerim, gelin buraya orospu çocukları.
Oy.
Helal lan.
Çok iyi.
Sarı tarafı kaldı last son.
Mavi miydi? Mavi düştü değil mi?
Mavi taraf evet.
Mavi düş mavi düşmüş olabilir. Emin değilim.
Tamam, yine de dikkatli oynayalım biz.
Helalsin.
Aa.
Ebo çok iyi oynadın yavrum. Çok güzel baitledin kendini. Tık tık indirdin beni.
Anamızı sikti ya. Anamı siktiler ya. Bir bok yaptığımız yok amına koyayım.
İyiydik, iyiydik.
Ki ben anlamıyorum. Ben açı hala da merminin o